Markanın hesaplısını kim istemez? Aradığını bulacak Türkiye'de herkes. Burada çeşitler hiç bitmez.
otuz bir Aralık Çarşamba gününden itibaren A yüz bir mağazalarında satışa sunulacak aktüel ürünler tüm detaylarıyla bu videoda sizlerle. İyi seyirler, bol indirimler. Lavrimli çay seti üç yüz doksan dokuz. Paşabahçe ikonik kase yüz dokuz. Paşabahçe mercan kulplu bardak yetmiş dokuz. Cam pasta tabağı seti altı yüz doksan dokuz. Rimli cam kase yirmi dokuz. Lavrimli meşrubat bardağı yüz yetmiş dokuz. Lavrimli su bardağı yüz altmış dokuz. Pipetli bambu kapaklı cam mak iki yüz kırk dokuz. Borosilikat meşrubat bardağı yüz yetmiş dokuz. Bambu kapaklı borosilikat yağlık iki yüz kırk dokuz. Kristal kahvaltılık set yüz seksen dokuz. Borosilikat popcorn kabı yüz doksan dokuz. Çelik termos bardak üç yüz seksen dokuz. Ahşap saplı ölçü kaşığı üç yüz doksan dokuz. Manuel doğrayıcı yüz doksan dokuz. Döner standlı baharatlık seti dört yüz doksan dokuz. Mini muffin kek kalıbı yüz yetmiş dokuz. Beşli saklama kabı seti yüz dokuz. Cam tuzluk yirmi beş. Ekmek ve meyve sepeti otuz dokuz. Üçlü saklama kabı kırk dokuz. Kulplu sepet altmış beş. üç katlı çok amaçlı metal raf iki yüz kırk dokuz. Tek kişilik battaniye dört yüz doksan dokuz. T V battaniyesi üç yüz kırk dokuz. Silikon yastık yüz doksan dokuz. Tek kişilik alez iki yüz yetmiş dokuz. Vakarlı kırlent yüz kırk dokuz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.